Merhaba arkadaşlar, ben Delta Fire. Bugün size bir server tanıtacağım. Çok güzel bence. Gelmenizi isterim arkadaşlar. Serveri tek başıma oynuyorum da canım çok sıkıldı. Ben de bu videoyu yapayım dedim. Gelirseniz çok sevinirim. Böyle arkadaşlar, şu an gece ondan dışarı çıkmıyorum. Sabah olmuş. Bir server tanıtımı arkadaşlar. Ah. Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Gelirseniz çok sevinirim. Daha yeni açtım. Bugün yayınlayacağım bu videoyu. Gelen olursa çok sevinirim. Bu kadar diyeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.